Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin hayranlarıyla birlikte yaz paylaşımlarının en güzel anılarından en özel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem çiftimizin en tatlı karelerini, en güzel paylaşımlarını yepyeni videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.